Bu dünya.
Bence tekbir getiriyorlar şu bayram.
Evet, bayramın hazırlık inşallah. Kuzenler de İstanbul'dan geldi. Bunları da getirdik. Şimdi iftara, son iftarımıza gidiyoruz. Evet, buranın elbeyki. Yani gelirseniz bu beyki tadın. Biz balığından da yiyoruz. Eğer şey olursa onu da çekeceğim, balık, kızarmış tavuk. Biz biraz Medine'nin dışındaki bir yere geldik ki kalabalık olmasın.
İbadetlerden bir kalbi kazanmaktır. En büyük günahlardan bil ki gönül kırmaktır. Yürek benim, sevda benim, divaneyse.
Ya şebab.
Şimdi
Selamun aleyküm.
Ömer, Süleyman, nasılsın?
Selamünaleyküm.
Nereye gidiyoruz?
Mescid-i Nebevi.
Şimdi bayram namazına hazırlandık şu an. Hepimiz fistan giydik Araplar gibi. Şu an Allah izin verirse haramdeyiz. Sağ. Evet, şu an hepsi Arap elbisesi giydirdim.
Selamun aleyküm.
Diğer Arap. Diğer Araplar da geliyor. Türk Araplar.
Selamun aleyküm hacı. Eid mübarek inşallah. Hayırlı Ramazanlar. Ne bakıyorsun ya?
Şu an geçiyoruz.
Neydi? Kevşuf muydu?
Leş yatali aleyh ya diyeceğim.
Eşşuf. Eşşuf.
Şimdi gidiyoruz hareme doğru.
Caş. Caş. Şey Ömer tam Arabiye.
Kardeşim neydi?
Bu kıyafetler böyle çok abartı geliyor.
Niye süslenmiş gibi mi?
Evet, çok süslenmiş. Herkes bize bakıyor.
Bu da buranın bayramlık elbisesi gibi düşün. Bu tam Arap.
Bayramlık elbisesi.
Ömer, Ömer. Tam Arap olmuş gerçekten. <laughs> Melyan inak. Melyan. Gidip bakalım. Sakar. Evet, şu an sabah namazına yetişemedik. O tarafı kapatmışlardı. Şu an hep beraber hızlı şekilde böyle bizim Araplar. Elimizden geldikçe hızlı hızlı. Hızlı gitmemiz lazım. Şu an haremin oradayız. Uhud tarafında.
Şu an hızlı bir şekilde.
Harbi.
Ömer gel, geliyor mu?
Ha, geliyor. Biz gidelim, onlar yetişir. Son dakika koşarlar.
Polisler böyle kapatmışlar.
Abi her yeri kesmişler.
Ya.
La gel gel.
عشان تطلع ايش اسوي؟
Maalesef. Yaz.
Yani oh معلش. Şu an ayakkabılarımızı çıkarttık. Hacı معلش. Sorry. Sorry معلش. معلش. Sorry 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 معلش hacı. Nerede Süleyman? Hızlı gitmişsin.
Hadi hadi hadi. Abi takip.
معلش. معلش عمي. آسف.
Fazi mafi, fazi mafi.
معلش معلش. Şu an. Yallah hacı yallah. Geri çıkıştayız. Ömer! Gelin bu tarafa. Gelin çıkıyoruz. Ayakkabılarımızı giyelim ki milletin seccadesine basmayalım. Maleş ya. Kardeşim. Kavuşacağız. Ömer. Çöp kutusunun orayı burada buluşuyoruz. Sokak. Maleş maleş maleş. Sorry sorry. Vallahi معلش معلش. شوية شوية معلش. Hacı معلش شوية one minute. أو sorry معلش معلش حبيبي. معلش. يلا حجي حجي يلا حجي يلا حجي. معلش. Gençler. Alo. Alo.
Süslene püslene çıktık. Şu an halimiz terledik, dağıldık. Yani gerçekten biz ilk başta şey yapmadık. Dikkate almadık ama ben ilk defa görüyorum. Şu an bayram namazı başlıyor. Yine şeyindeyiz yani. Şöyle. İlk soldan çıkalım. Gençler, seccade satan var mı?
Burada ne var? Dayan Burak dayan.
Anı
Reis ikinci yetişiyor muyuz?
yetişiriz yetişiriz. Yine şu aradan kaçalım. Şu an Arap kültüründe böyle şu an Arap namazı çıkışı. Hadi gençler. Gençler gidiyoruz. Haydi. Evet. Yani şu an izdiham olacak çıkışta. Çağır çağır onları.
Arkadan gelip yolu biliyorum. Sefer araba çıkışı olmuş.
Şurada milyonlarca insan, Hindistan, Pakistan, Endonezya, Nijerya, Özbekistan, her cinsten insan var. Türk bile var. İşte. Evet. Biz ara sokaklardan kaçıyoruz. Buralı olduğumuz için. Mesut, Mesut. Evet, şu an çıktık. Bayram namazı çıkışı. Evet, şu an çıktık. İlerliyoruz.
Hoşanım. Sabah hayır.
Bunu nasıl yaptın? Çözmüşsün geçenki videodan sonra.
Artık bilemeyiz ya. Daha kaç gün oldu?
Şu an yolumuz uzun. Bayağı kuzenlerle. Sana kim yaptı gerçi? Adam çevir. Güzel olmuş ha. Ben de biz çözdük bunları. Ben esmer olduğum için benziyorum bunlara.
Hadi gelin buradan. Şöyle. Çıkıyoruz, ilerliyoruz. Bayram kıyafetleri böyle. Bir de yelekleri var bunların. Bu da çocukluk arkadaşım. Türk olduğu belli. Biz burada yaşaya yaşaya. Hatta şöyle şuradan gösterebilirsem.